Tut kuş elini.
Bozkirli kuyruk.
Tut kuş ellerini ikisini tut eline. Al eline. Evet arkadaşlar. Gecenin bir yarısı kupaya gittik. Dönüşüm olmadı. Geç döndük. Zorla kuşları gecenin bir yarısı koyduruyorum kutuya. Getir abi hepsini tek tek koyun bakın sayarak.
Bozkirli kuyruk.
Hepsini koyun bakın hepsini.
Bozkirli.
Kuşların hepsi hazır kuşlar. Kanatları gelen kuşlar arkadaşlar.
Bozdumanı kirli.
At abi at abi. At bozdumanın ikileri. Dumanlı o hangisi?
Gök kuyruk erkek.
Yok bak bu kanatlarını aç bakayım be abi.
Baş bekle.
Kanatları baş şekli az kalmış. Hadi getir abi getir abi.
Bunu vereceğiz mi?
Bozlarını da ver.
Koysana neyini vermeyeceğim bu saatte sonra. Bunu vereceğiz eve götürün.
Ver.
O erken de ver perçemliği.
Bozkir sen baksana.
Abi bu, bu dursun ya, uçururuz bunu ya.
Koy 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 koy.
Bu dursun Murat.
La koysana.
Ver ver gelmiş buraya kadar kırma ver. Şöyle göster abi.
Boz perçemli erkek boz dişi eşini de aldık kardeşim. Uçanların hepsini alıyoruz. Çabuk oradan çekil, ben bakıyorum buradan kuşlara.
Dur abi şunlar ayrım da.
Tamam.
Şunlar ayrım, ondan sonra atacağım.
Koy ondan da. Koy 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 koy.
Ver ver ver. Sen ver istediklerin hepsini ver.
Gecenin bir yarısı sizle mi uğraşacağım ben? Zaten donuyorum, hastayım ben.
Kanatlarını dizmiş uçma hazır bu.
Yok dakika perçem vereceğiz mi Murat?
Koy onda koy onda oyun olan değil mi hazır olan?
Ver ver.
He.
Oyun oyunu bu. Hepsinin kanadı geldi.
Koy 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 koy.
Ver.
Kanatları gelenler koy koy. Evet arkadaşlar yirmi yirmi beş tane kuşu buradan alacağım şimdi. Bir tane buradan bıraktırmam.
Bir kutuyu kutu yapalım.
Onların vızıkladığına bakmayın. Ben kuşların hepsini koyacağım. Tek tek hepsini koy, kanatları gelenleri koy.
Bir dakika bana müsaade et abi şöyle.
Geç şu öbür kutuyu da koyun bakayım. Yavaş kafanı kıracaksın yavaş.
<laughs> Murat bunu